Sıradaki konuğumuz sektörde fark yaratan bir firmanın ürün geliştirme ve pazarlama direktörü Ece Tura. Kendisi bizlere markalarının kullanıcılarıyla kurdukları iletişiminin önemine değinecek. Ayrıca Lifestyle izleyicilerine de özel bir mesajı var, kaçırmayın.
Hoş geldiniz programımıza Ece Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sohbetimize sizleri tanıyarak başlamak istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz bizlere?
Pazarlamanın marka pazarlaması, ürün pazarlaması, ürün geliştirme ve satış alanlarında uzun yıllardır yöneticilik yapmaktayım. Şu anda da markamızın ürün geliştirme ve pazarlama direktörlüğü görevini yürütmekteyim.
Markanızdan bizlere biraz bahsetmenizi istiyorum. Ne zaman kuruldu, o günden bugüne neler yapmaktasınız Ece Hanım?
Markamız 45 yıllık satış ve üretim geçmişi olan, aynı zamanda sektörünün lider markası olan bir yatak, mobilya ve ev tekstili firmasının ikinci jenerasyon sahipleri tarafından kurulmuş olan bir marka. Marka aslında son derece köklü bir geçmişe sahip fakat geleneksel olmayan, yenilikçi ve genç bir markayız. Markamız Türkiye'de olduğu kadar aynı zamanda yurt dışında da sağlıklı uyku ürünleri pazarını geliştirmek amacıyla kuruldu. Şu anda e-ticaret kanalında Türkiye'de faaliyetlerimize devam ediyoruz. Aynı zamanda da yurt dışında Avrupa'da ve Latin Amerika'da satışlarımız devam etmekte ve yeni pazarlara yayılmak için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Çok güzel. Sağlıklı uyku ürünlerinden bahsettiniz.
Evet.
Peki neler bunlar Ece Hanım?
Sağlıklı uyku ürünleri dendiği zaman aslında biz marka olarak bir doğadan ilham alan sağlıklı uyku elementleri çatısı altında topladığımız bir uyku ürün gamını aslında barındırıyoruz. Bunlar da nelerdir? Aslında bir kişinin sağlıklı uykuya ulaşabilmesi için ihtiyacı bulunan, işte başta yatak olmak üzere yastık, yorgan, nevresim, yatak örtüsü gibi en temel ihtiyaçlarını doğal malzemeler kullanarak sertifikalı bir biçimde ve çevre ve insan sağlığına zarar vermeyen ham maddelerle birlikte ürettiğimiz bir temel uyku ürünleri, ürün gamımız mevcut.
Ürün gruplarınızdan, çeşitlerinizden bahseder misiniz bizlere biraz?
Biz ürün gamımızda aslında az önce de bahsettiğim doğadan ilham alan sağlıklı uyku elementleri diyoruz. Yani bütünsel bir yaklaşımımız var aslında uyku dünyasına. Başta yatak olmak üzere bizim bütün uyku alanımızı tamamlayan yastık, yorgan, nevresim, yatak örtüsü gibi ev tekstili ürünleriyle birlikte biz ürün gamımızı zenginleştiriyoruz.
Sağlıklı bir uyku için bunların hepsinin gerekli olduğunu söyleyebilir miyiz peki?
Kesinlikle.
Aslında uykunun anlamı bizim hayatımız için gerçekten çok önemli bir unsur. Özellikle son dönemde dünyada artan bir trend var. Bu da işte wellness dediğimiz iyi yaşam trendi. Aslında iyi yaşam dendiği zaman insanın aklına ilk gelenler işte sağlıklı beslenme, iyi bir egzersiz rutini gibi şeyler oluyor. Ve uyku aslında hayatımızda çok da fazla biraz fedakarlık yaptığımız ve biraz da bazen şartlar gereği geri planda bıraktığımız bir unsur oluyor.
Kesinlikle.
Özellikle son dönemde içinden geçmekte olduğumuz pandemi döneminde bu uykunun öneminin bir kez daha üzerine basıldı ve artık hepimiz bunun farkındayız. Yani uyku bizim hayatımızda gerçekten önemli bir unsur. Uykunun bağışıklık sistemini güçlendirdiği kadar işte kilo kontrolü, stres yönetimi, hastalıklardan bizi koruma ya da işte kalp sorunlarını ortadan kaldırma gibi konularda ciddi anlamda yapılmış olan araştırmalarda başrolü oynadığını görüyoruz. Bu anlamda sağlıklı uyku gerçekten aslında bizim sandığımızdan ya da yaşadığımızdan çok daha önemli hayatımızda.
Peki yatak seçiminde özellikle sizler kullanıcılarınıza destek sağlıyor musunuz, yardımcı oluyor musunuz?
Elbette bizim sürekli aktif bir şekilde tüketicilerimizin sorularına cevap veren, aynı şekilde danışabilecekleri bir müşteri hizmetleri ekibimiz var. Müşteri hizmetleri ekibimiz hem ürün içerikleri konusunda hem de kişilerin kendi ihtiyaçlarını dinleyerek ihtiyaçlarına cevap verebilecekleri şekilde özel eğitimlerden geçiyorlar ve bu konuda gerçekten tüketicilere satış olmasa dahi bilgilendirme amacıyla destek oluyorlar tabii ki. Bu anlamda biz de marka olarak kendimizi müşteri hizmetleri anlamında oldukça rekabetçi ve iyi noktada görüyoruz. Biz sadece ürün satışı olarak değil, aynı zamanda kişileri sağlıklı uyku konusunda bilinçlendirme ve ihtiyaçlarına cevap verebilme noktasında aslında kendimizi konumlandırmak istiyoruz. Bu nedenle evet, elbette tüketicileri bu anlamda bilinçlendirmek çok çok önemli.
Kesinlikle öyle. Peki markanızın hizmet anlayışıyla diğer markaları kıyaslayacak olursak nasıl bir karşılaştırma yapabilirsiniz Ece Hanım?
Şimdi aslında az önce de konuştuğumuz gibi bizim işte üretim ve Ar-Ge tarafındaki kasımız çok güçlü. Şimdi böyle olunca aslında ürün kalitesini farklılaşan bir hizmet anlayışıyla tüketicilerimizle buluşturmamız gerekiyor ki biz marka olarak ve bir inanış olarak bir adım daha öne geçebilelim. Biz bir takım çalışmalarımızla rakiplerimizden sıyrılmayı başardık. Onlardan biraz bahsedeyim isterseniz.
Tabii ki.
Öncelikli olarak aslında müşteri hizmetlerimizden bahsetmiştik. Müşteri hizmetlerimiz bizim gerçekten son derece bilgili ve tüketiciye yol gösterir nitelikte ve aktif aynı zamanda. Bunun dışında da internetten yatak satın almak soru işaretleri dolu bir fikir olabilir. Bu noktada tüketicinin güvenini kazanmak çok önemli.
Biz farklılaşan iki tane hizmet anlayışımızla aslında bu noktada tüketicilerimizin bu güven sorusuna cevap bulmayı hedefledik.
Nedir bunlar?
Bunlardan bir tanesi biz yataklarımızda 365 gün deneme ve koşulsuz şartsız para iadesi garantisi sunuyoruz. Bu şu anda Türkiye'de ve Avrupa'da bir ilk. 365 gün oldukça uzun bir süre.
Demek ki aslında kendinize güvendiğinizin de göstergesi bir yandan bu.
Evet, aslında tam olarak bu. Ürünlerimize gerçekten güveniyoruz. Müşteri hizmetleri noktasında tüketicimize doğru ürünü önerebildiğimize inanıyoruz. Dolayısıyla da 365 gün boyunca tüketicinin kendi evinin ortamında, kendi yatak odasının içerisinde almış olduğu ürünü değerlendirip iyi günde, kötü günde bu ürünü deneyip daha sonra eğer memnun kalmazsa değişimini ya da koşulsuz şartsız iadesini sağlıyoruz.
İadesini.
Bu şu anda aslında tüketici için oldukça büyük bir avantaj.
Ne gibi avantajlar getirmekte bizlere peki?
Şimdi aslında baktığımızda yatak satın alma süreci biraz enteresan bir süreç. Mağazaya gidiyoruz, 5 dakika 10 dakika o yatağın üzerine yatıyoruz. İşte anlamaya çalışıyoruz. O günkü ruh halimize göre, o günkü fiziksel durumumuza göre biz bir şekilde orada yatağa bir karar veriyoruz.
Adapte olmaya çalışıyoruz çok kısa bir sürede.
Adapte olmaya çalışıyoruz. Kendimize uygun olduğunu düşünüyoruz ve satın alıyoruz. Aslında baktığınızda çok uzun süreli bir yatırımı minimal bir takım kararlarla bir anda aslında alıyoruz ve o yatak bizim evimize geliyor ve biz 7-8 sene boyunca minimumda bu yatağı kullanıyoruz. Şimdi 5-10 dakika bir yatağı deneyerek almaktansa aslında o yatağı daha uzun bir süre deneyip gerçekten bizim ihtiyacımıza uygun olmadığını anlamak tüketici için gerçekten büyük bir avantaj.
Az önce pandemi sürecine değinmiştik biraz. Bu süreçte sizlerin nasıl etkilendiğini dinlemek istiyorum sektör olarak.
Aslında genel olarak baktığınız zaman e-ticaret sektörü pandemi döneminde yükselişe geçti.
Uyku grubu nasıl yer aldı peki e-ticarette?
Özellikle ev, genel olarak ev yaşam grubu ve kişisel bakım grubunu da belki buna dahil edebiliriz. Online ticarette oldukça iyi bir ivme kat ettiler ve geliştiler. Şimdi bizim evde geçirdiğimiz süre haliyle artınca evimize daha çok odaklanır olduk.
Arttı.
Evimizin ihtiyaçlarını artık daha hayatımızda ön plana almaya karar verdik.
Daha çok gözümüze çarpar oldu aslında bir yandan.
Öyle. Bir yandan da tabii evdeki geçirdiğimiz zamanı da en konforlu ve mutlu bir şekilde geçirmeye odaklandık bu yaşadığımız dönemden dolayı. Öyle olunca da tabii yatak odası da çok önemli bir kıstas haline geldi. Çünkü artık yatağımızı biz sadece işte günün 5, 6, 7, 8 saatini uyuyarak geçirdiğimiz bir alan olarak değil, yeri geldiği zaman bir home office olarak, yeri geldiği zaman işte dizi film izlemek için de kullandığımız bir alan haline getirdik. Bu nedenle aslında düşündüğümüzden çok daha fazla önem kazandı.
Bu güzel sohbet için sizlere çok teşekkür ediyorum Ece Hanım. Sohbetimizi sonlandırırken ekran başındaki izleyicilerimize önerileriniz neler olur, neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ediyorum. Bizi dinleyenlere ve izleyenlere iletebileceğim şey aslında öncelikle uykularını aksatmamaları.
Uyku öyle bir şey ki bir gün 3 saat, ertesi gün 8 saat uyuyarak maalesef o şeyi dengeleyemiyoruz, rutinimizi dengeleyemiyoruz. Bu anlamda uyku süreleri aslında çok çok önemli. Bir diğer önerebileceğim şey aslında sabah uyandıklarında kişiler kendi vücutlarını dinlesinler. Neticede dinlenmiş ve mutlu bir şekilde güne başlamış olmamız gerekiyor. Eğer biz yataktan vücudumuzda çeşitli yerlerinde ağrılarla, işte boynumuz ağrıyarak ya da işte alerjilerimiz artmış bir şekilde hapşırarak uyanıyorsak bunun sebebi kullandığımız uyku ürünleri olabilir. Bu anlamda aslında sahip oldukları uyku alanlarını, oluşturdukları ürünleri seçerken kendi ihtiyaçlarına göre bu seçimi yapmalarını tavsiye edebilirim. Aynı zamanda evet, bu tarz ürünleri satın alırken fiyat önemli bir kriter. Ama fiyatın dışında muhakkak satın almayı düşündükleri ürünlerin içeriklerini araştırsınlar. Varsa sertifikalarını sorgulasınlar. Mümkün olduğu kadar doğal içerikli ürünler tercih etmeye çalışabilirler. Ve aslında uzun süreli bir yatırım olarak sahip olacakları bu ürünleri görüp kendi sağlıklarına da hayat kalitelerinde bir yatırım yapabileceklerini ben inanıyorum ve tavsiye ediyorum.
Ece Hanım daha sağlıklı, daha kaliteli uyku dünyasıyla tanıştırdı bizleri. Pek çok soruyu cevaplandırdık kendisiyle. Yine de aklınıza takılanlar varsa Ece Hanım'la iletişime geçebilirsiniz diyorum. Çünkü aradığınız tüm cevaplar kendisinde saklı.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.